İnşallah ben impostor olurum. Lütfen.
Let's go.
Oyun bu.
Bir tek.
Sevdiğim var.
<laughs> Sen ne yapıyorsun yanımda?
Double kill atmaya geliyorum abi. Şu an direkt Barış'a dolaşacağım. Eğer ki double kill atabilirsek çok tatlı olur bizim için.
Sen ne yapıyorsun yanımda ya? <laughs> Bak bak bak.
Abi Mami'yi öldürme artık ya. <laughs> Adam çocuk yaşayamadı. Çocuk yaşayamıyor abi.
Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız?
Bir tek yüreğime inan, yüreğime inan. Çok eğleniyorum. Gel lan! Bir tek. Kardeşim halen daha tırnağımı kesmeyi bitirmedim. Adam.
Oğlum Mami'yi öldürmeyin.
Ben bak.
şu an Editsiz videoyu yayınlıyorum.
Bak oyu gerçekten söylüyorum. Aynı adamı her round öldürmeyin. Bu adam elektrik odasının altındaydı.
Abi biz 5 kişi beraberdik burada anasını satayım. Koms'ta.
Kim yok?
Kimdiniz? Söyleyin abi oraya.
Ben Şafak elektrik, zaten Şafak direkt communication odasındaydı biz girerken. Zekanz oradaydı. Şey oradaydı. Lito, yo Lito orada değildi.
Nerede?
Zekan sen de girdin communication odasına.
Yok,
Ha Lito da oradaydı.
Evet.
Lito da vardı. Lito da vardı.
Var mıydı?
Lito vardı, ben vardım. Exto Ömer vardı. Exto Can vardı sanırsam.
Ömer'le ben Shield'daydık.
Tamam.
Aynen biz Paso Can'la beraberdik. Navigasyon yaptık.
Koms'taydık işte. Koms'taydık. Woozie vardı. Evet, Woozie de vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Vardım ben de.
Ha, herkes var. Bir Emir yoktu galiba ya.
Kalmadı zaten.
Emir,
KFC yoktu, Emir yoktu.
KFC yok muydu?
Ya pardon, KFC de vardı. Şafak Emir yoktu.
Ya Zekanz alkollü ha.
Görevi de Emir bir dakika sus bir dakika ya, bana boş blame atıyor.
Emir yoktu ya.
O görevi birincisi ben yaptım, ikincisi ilk ben vardım zaten.
Evet.
Adam diyor ki Şafak yoktu orada.
Komşu E abi o zaman ben 5 kişi dedim, herkes orada
Kim diyor onu?
Emir, Kaan diyor.
anasını satayım. O zaman Woozie değil.
Yok Kaan biraz alkollü demeyecek çok herhalde uyku sersemi.
Lito neredeydi?
Ben de oradayım. Oğlum siz gördünüz ya Exo Ömer'le Can zaten beni gördünüz.
O zaman geriye sadece Garen kalıyor.
Emir aynen Emir yoktu.
Emir'e verdim ben.
Emir yok.
Veriyor muyuz Emir'e şu an?
Ben ne alaka ya?
Ben skip verdim.
Bana niye oy
%100 infom yok.
Garip hareketler
Malsın Emir çünkü. Herkes sağ taraftayken gidip tek adam vuruyor oyun başlar başlamaz.
Abi, ben bayağı
Emir bir şey soracağım.
Heh.
Kaç IQ'sun?
Emir sen impostor olurken bir IQ programı falan kullanalım ya sana.
Abi ben mi impostorum gerçekten? Benim niye abi bundan haberim yok? Merak ettim.
Abi yani abi bir tek.
Abi şu emergency'yi geçelim lütfen.
Ya sadece bu arada boşa asıyoruz abi çocuğu söylüyorum.
Barış abi kafamda bu.
Hayır abi hayır.
Niye astık biz Emir'i?
Evet boşa Şafak boşa astık abi adam. Adam sadece şarkı söylüyor diye gitti ya.
Emir eğer ki impostor değilsen yazık kafana ya. Yo ya hakkını helal, iyi ki de ölmüş.
Geceleri yürüyor.
Lito'nun biraz daha seri davranması lazım. Şafak'ı halletmemiz lazım. Şafak'la Zekans'ın gitmesi lazım bu round. Şafak'la Zekans'ın bu round gitmesi lazım. Ne yapabilirim onu düşün. Allah'tan kamera açık değildi. Yanlışlıkla bastım ya. Şunu halletmek lazım. Vallahi yanlışlıkla bastım ya. Yemin ediyorum yanlışlıkla bastım. Aldı mı ya bizim çocuk bir tane kill? Tamam.
Aha ananı ananı ananı. Ya Barış abi. Oğlum ya, oğlum Şafak gördün hadi helal.
Ring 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 ring.
Oğlum biri vent atıyor elektriğin orada sürekli ya Ahmet Bey arasında.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şimdi cesedi nerede bulduğumu söylemeden önce birkaç sorum var. Birincisi Kaan, sana soruyorum. Elektrikte herhangi birini gördün mü?
Gördüm woozie. Bir de Extocan.
Ben vardım.
Ne oldu kardeşim? Yine mi benim kardeşim? Söyle.
Başka kimse yok muydu? Ya şu anda blame atmıyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Nerede gördün?
Ama woozie ile elektriğe aynı anda girdik. Şüpheli bir davranış görmedim ama Extocan oradan çıktı, öyle söyleyeyim sana. Ve vent sesi geliyordu sürekli.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya Şafak beni gördü elektriğe geçerken. Vent'ten
Tamam, bir saniye. Tamam. Şimdi Exto'yu ben kendim claimliyorum. Onda bir sıkıntı yok.
Hangi ex? Canı.
Canı. Zaten.
Diğeri ölü.
Diğeri ölü. Şimdi bu senaryoda Barış abi neredeydin?
Sol reaktörde. Onu yaptığınız zaman sol reaktöre doğru gidiyordum.
Yalan. Sol reaktörde kimse yok.
Soldaki reaktörü verdiğiniz zaman kafeteryadan sol reaktöre doğru gittim. Tekrardan Matt Bey'in o tarafa doğru ilerliyordum. O köşedeydim ben.
En son bulunduğun yer neresi?
Köşe.
Köşe neresi ya?
Şeyin o sol reaktör... Soldaki kamera odasıyla Matt Bey'in solundaki köşedeydim ya.
Abi şu köşe yaş köşesi, bu köşe kış köşesi.
Peki Barış abi bir dakika dur bir dakika. Barış abi Reaktörden mi kafeteryaya doğru gelen taraftan yoksa kafeteryadan mı reaktöre doğru yürüyordun? Tamam, Barış abi gören oldu mu?
Ben gördüm.
Hayır, ben reaktörden geldim, kimse yoktu.
Ben gördüm bu arada. En son
Şimdi şöyle bir cesedi nerede aldığımı bulduğumu söylüyorum. Cesedi Medbay'de gördüm. Yani Barış abi bu senaryoda en yakın olan
Tamam, Medbay'e
Ben daha Medbay'e doğru gidemediydim.
kişi.
Ben sol üstte.
Tamam yani hayır, şöyle bir senaryo olabilir mi diye diyorum. Sen alıp çıkmış olabilirsin ama Zekanzo diyor ki vent sesi duydum. Vent sesi duyduğundan emin misin?
İki kez vent sesi duydum. Bak ilk duyduğumda elektrikte tektim. Aşağı inip dedim ki o vent sesi yüksek ihtimalle Medbay tarafından ya da kamera odasından gelmiştir dedim.
Evet.
Kamera odasına gittim. Kimse yoktu. Reaktöre girdim. Kimse yoktu. Medbay tarafına çıktım. Kimse yoktu. Sonra tekrar elektrik odasına geldim. Gene vent atıldı. Woozie ile aynı anda girdik elektrik odasına. Extocan oradaydı.
Doğru.
KFC'nin dediği tarafta kimse yoktu yani. KFC oraya ne ara gitti onu anlamadım.
Extocan'ı ben kendim claimliyorum. Size ben self report attığımı atmadığımı kanıtlayamam ama Extocan'ın olmadığından eminim.
Ben işte bak, ben onun için self için bir şey soracağım sana. Senin elektrikten 10-12 saniyede Medbay'e gidiliyor mu ya 10 saniyede falan?
Hı.
Gidiyor. 10 saniyede tavaf edersin map'e.
Peki.
Abi KFC'den şüphelenin öyle söyleyeyim size.
Ya ben sadece ben şüpheleniyorum ama kesin infom yok.
Zekans boş yere bana blame atıyorsun. Boş yapıyorsun.
Abi iki kez gezdim burayı, kimse yok.
Fazla boş. 10 saat öncesinden reaktörün verildiği zamandan bahsetmiyorum sana. Çözüldükten
Aa,
Tamam, ben de sonrasından
bahsetmiyorum ya.
ben bir daha basacağım ortaya.
bahsediyorum.
Double al bitsin mi oyun? Bitmez.
Allah'ım ya.
Bitmez. Tam vaktini ayarlamak lazım.
Hızlı 30 saniye.
Yani 10 saniye çık, 10, 17-18 saniyede. Şafak'ın ölmesi lazım. Şafak'ın ölmesi lazım.
Barış abi seni claimleyebilmek için elimde bir kozum var, onu kullanacağım.
Kullan canım.
Claimleyebilirsem eğer. Lito neredeydin? Bu senaryoda hiç sesin çıkmadı.
Ben dedim ya oğlum. Ben Zekanz'la... Bir dakika, ne zaman? Önceki yer mi şu an mı?
Oğlum adam
Ay şey için dedim. Ben report attım ya.
Şu an mı?
Hayır ya. Hani Barış abiye falan dedim neredeydin, herkese sordum.
Hayır bana...
Adam oğlum, adam korona özeline gitmeyin.
Ha. <laughs> Bu arada en son o report atmadan önce Zekanz'la birlikte biz reaktörü yaptık. Birebir kaldık. Bu arada kimse gelmedi.
Evet, doğru.
Ondan sonra ben şeye girdim. Kameraya girdim. Kameraya girdikten sonra baktım etrafa bir şey var mı? Yoktu. Sonra tekrar reaktörün içine girdim.
Kameraya mı girdin?
Kameraya evet.
Kameradan vent geldi sesi çünkü. Ben elektrik odasındaydım abi.
Hayır. Şunu söylüyorum.
Kameradan vent
Doğru. Doğru bu arada.
Bak şunu tekrar söylüyorum. Kameraya girdim. 2 saniye baktım. Sonra tekrar reaktördeki görevlerime...
Sonra tekrar vent'e girip Hayır,
Ama adamlar da diyor ki kameradan vent sesi geldi.
Tamam zaten bu...
infoyu aldım, infoyu aldım. İnfoyu aldım.
Tamam bu zaten şöyle bir şey var. Bu infoyu zaten önceki yerden hatırlıyorum. Hani elektrikte vent sesi geldi, cart dur curt dur. Ben zaten niye bilerek şu an...
Literary bu arada.
Şunu
Ben şu an niye
Pardon.
söyleyeceğim.
bilerek kendimi hani orada olduğumu söyleyeyim.
Şunu söyleyeceğim.
Ben derim ki reaktörde takıldım.
Elektrikteyken vent sesi geldiğinde ben kamera odasına gittim. Çünkü ventin oradan geldiğine emindim abi. Sen reaktöre girdim diyorsun. Ben az önce ne dedim? Reaktörü ve şeyi tekrar gezdim. Tavaf ettim. Kimse yoktu.
Kanka değişmiş olabilir durum canım, Allah Allah. Ben 2 saniye baktım diyorum kameraya.
Nasıl değişti durum kardeşim, ışınlandınız mı?
Ya tamam, şu anda %100 birisini suçlayamıyoruz ama ben ikinizden de kıllandım. Onu söyleyeyim.
Ay, birini asmamız lazım.
Yok gerek yok.
Kimden kıllandın?
Sen de literariden kıllandın.
Kimden? Sana bir şey söyleyeceğim. Sen demeyecek şey demeyi bekliyordun. Kafeteryanın oradan geldim de işte bana o yüzden öyle bir soru sordun. Ben onu diyemediğim için sana self report düşüyor değil mi?
Hayır, o zaman öyle olsaydı-
Ama diyecek ondan sonra dedi ki yani self report olarak düşünebilirsin. Sonra Can senin üzerine yürüdü ve sustun. Fark ettiysen.
Can benim üstüme yürümedi. Can
Bak bak bak. Ben sana durdum, doğru bir info verdim. Ben sol üst köşedeydim diye ve o yüzden sen mal gibi kaldın olduğun yerde beni şey yapamadın, suçlayamadın. Niye?
Hayır, ben şunu söylüyorum.
Niye biz senden şüphelenemiyoruz?
Eğer sen Tamam, şüphelenebilirsiniz. Şüphelenmeyin demiyorum. Benim söylediğim şey şu. Sen kafeterya tarafından gelseydin ben senden %100 emin olup seni reportlayacaktım. Ama sen doğru bir info verdiğin için o senaryoda en yakın kişi sensin.
Can seni Can seni suçladığında niye cevap vermedi o zaman?
Bu yüzden Kanıtlayabileceğim bir şey yok ki, self report olabilir diyorum ben zaten size.
Tamam, niye o zaman seninle şüphelenmiyoruz ha?
Niye şüphelenmiyorsunuz? Ama ben senden militeriden şüpheleniyorum. Ben kendimi claimleyemiyorum. Ama size karşı bir geride duracağım. %100 sizsiniz demiyorum. Bekliyorum.
Şafak'ın yanında bir adamı keseceğim ve suçlayacağım.
Abi, Şimdi kimin olduğunu bilmiyoruz ama şuradan şöyle.
Ben biliyorum ama söylemem.
Gelecek arkadaşlar. Emir'le video gelecek.
Şu görevi durduralım. Şafak nereye gitti göremedim maçta. Beraber takılmamız lazım. Burada görevler bitmişti zaten çok. Al onu. Şu kapıları bir kilitleyelim.
Nasıl ya?
Siz gerçekten salaksınız. Oğlum bak bunu
Pam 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 para pam pam.
Barış abi o kadar şey kötü info verdi ki. Bak orada oy vermek istedim ama sonra bağırıyor çağırıyor diye şey yapmak istedim.
Ben mi?
Abi
Ben mi?
Evet Barış abi orada o kadar kötü info verdin ki köşedeyim diye sesinden anlaşılıyor.
Evet. Hayır, sesten mi oynayacağız oğlum bu oyunu?
Hayır hayır.
Sol.
Sürekli ikilemde kaldın, yalan söyledin.
Hayır söylemedim. O yüzden Şafak bana net info atamadı. Ben biliyordum Şafak'ın oradan geldiğini zaten. Ben de dedim ki sol üstteki görevi yapıyor.
Şafak sen mal
Sol üstteki yerin adı ne?
Oğlum niye ben
Abi ne dedim biliyor musun?
Altı kişi kalın ya, birini asmak zorundasınız.
Reaktördeyim dedin, sonra reaktörde değildin deyince Zekan sen dedin ki ben köşedeydim dedin.
Eto.
Hemen lafı değiştirdin. Aynen.
Reaktöre girdim dedi. Dedim ki ben reaktörde kimseyi görmedim. Sonra köşedeyim dedi. Oraya da baktım, orada da kimse yok dedim. Hala daha emin olamıyorum, emin olamıyorum. Al ama.
Oğlum sen genelde yanlış info veriyorsun diye güvenemedim.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ya kanka yanlış info veriyorsan oynamayayım oyunu o zaman.
Bu arada Zekans yanlış info verdiydi bu arada.
Nasıl yanlış info verdim ha? Ben reaktörü gezdim yok.
Hayır hayır, sen üst tarafa çıkmadın.
Ama senin anlattığın senaryo kill alındıktan 15 saniye öncesi falan yani böyle.
Evet. Aa şimdi gerçek bir impostor olma günüm geldi arkadaşlar.
Kardeş kayıt yapıyor.
Şimdi gerçek bir impostor olacağım. Acaba önceki tur için ama bu sefer şey hakkımı kullanmışım. Bak Şafak'a bak. <laughs> Şafak benden korkarak oynuyor.
Şimdi şu kamerada kim var? Bir. Kamerada kaçtı. <clears throat> Sağlam kaçtı. Mamicim. Ananı avradı. Keşke Mami'yi öldürmeseydim ya. Abi çocuk oyun oynayamadı anasını satayım. Yanlışlıkla öldürdüm bu arada ya. Öldürmemem lazımdı. Mami eğer izlediysen kardeşim kusura bakma. Bir yanlışlık oldu. Kardeşim bak.
Evet seni dinliyoruz kanka.
Oğlum Mami niye öldürdün seni ilk elden?
Woozie değil mi?
Hisset.
Mami eğleniyor musun acaba oynarken? Evet Lito.
Ben bir sümkürmeye gidiyorum. AFK kalacağım. Öldürmezseniz sevinirim demeye geldim. Teşekkür ederim. Bunun için kullandım.
Mami öldü ha.
<laughs>
Mami infosu yok mu?
Ha sen nasıl ya, sen body'yi raporlamadın mı oğlum?
Hayır ben ortaya bastım abi.
Abi şimdi şöyle bir şey de var. Geliyor mu sesim?
Evet.
Hayır.
Ha. Şimdi Lito'nun şöyle bir bahane yapmış olmasının yüzdelik ihtimali kaçtır? Kili aldı. Ondan sonra ortaya tıkladı. Cesedi yok etti. Sonra ben gidiyorum dedi. Ve biz cesedin nerede olduğunu asla bilmiyoruz şu anda.
Peki, Sen bu ihtimali kullanarak başka birisini düşürtme ihtimalin yüzde kaç?
Oo.
Ay ben aklımda böyle bir senaryo var.
Siz Ben 3 dakikaya falan geliyorum kafanıza göre. Geliyorum hemen.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bu arada Lito gitti. Lito gitti. Yemin ediyorum asalım bunun zaten kulaklığı wireless'i de değil. Asıyor muyuz?
Kesin şüpheli. Net.
Abi şimdi bir ceset Mami neredeydi en son? Biz cesedin nerede olduğunu bilmiyoruz.
Abi %100 oranda.
Abi bilmiyorum ki Mami'yi görmedim. Hepimiz sağ taraftaydık. Şafak gördün bizi.
Ya ben Mami'yi gördüm alt tarafta.
Şafak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şafak sana çok basit bir cevap vereyim.
Söyle.
Buradan direkt herkesi bul. Sağ taraftaki adamları hatırlıyor musun kimlerdik?
Abi bir tek seni hatırlıyorum. Ondan sonra bak, En son Emir olaya dahil oldu.
5-6 kişi geldi. Kimlerdi onlar?
Emir'in arkasından Lito kafeteryaya bastı. Ben o sırada kafeteryadaydım. Onun haricinde senin yanında kim vardı inan hatırlamıyorum.
En sağda ilk baş ben girdim. Eksto Ömer.
Ben Mami'yi aşağıda gördüm bu arada.
Ama bir dakika bak, şu infom olsaydı benim cesedin nerede olduğunu bilseydim %100 bir karar verirdim.
Kanka şunu söyleyeyim, navigasyon tarafında değildi ceset.
Tamam, navigasyonda değil de elektrikli olan var mı bu senaryoda?
Kimse yoktu, hepimiz sağdaydık.
Aynen,
Görmediğin bir kişi olması lazım.
6 kişi falan vardı.
tamam. Görmediğim, o zaman size söyleyeyim. Lito sizin yanınızda yoktu. Tamam mı?
Evet.
Bu %100 bir info. Ben sizin yanınızdan yukarı doğru gittim kafeteryaya. Bu bir info. Şimdi bu ceset alınmış. Eğer ki reaktör tarafından alındıysa bu ceset, reaktör tarafından gelen Garen for win ve Lito vardı. Ama Lito daha oradan geliyordu. Garen ortadan geliyordu. Ben bu infoyu vermek istemiştim.
Ve ceset şu anda sıfırlandı. Nerede bilmiyoruz.
Bu kadar güzel infolar varken Lito'ya bir ben veriyorum. Ömer de kendi adamlığını ilan ediyor. Güzel.
Abi ben ayıp olmasın diye vermedim. Biraz gelsin kendini savunsun diye.
Güzel. Lito ve abi Lito ve Emir yoktu orada. O zaman bu ikisinden bir tanesi kesinlikle şüpheli. O yüzden bu iki tane piçten uzak durun.
Abi <laughs> benim olaydan uzaktan yakından haberim yok abi orada.
Ha? Abi Lito bak Zekanz da yokmuş.
Ben de yoktum bence, benden şüphelenin.
Ama Zekanz Mami'nin
Şu görevleri hızlı hızlı yapalım ya. Tugay Ersin ilkinde video gelsin diyen var. Ersin'le beraber video yaparız ya.
Güzel RP bu arada.
Güzel ama ha, ben beğendim. Ersin'le ben de video yapayım o zaman. Tamam mı Ozan? Kuzey Amerika'da birinciliğe kasarız. Evet. Bu iki piç şüpheli ya. Net bu arada. Ama Emir beni direkt orada öldürmedi. Ama Emir direkt beni direkt öldürmedi. Bak sağda reaktör verildi.
Korkudan sana oynayamıyor olabilir şu anda. Başta.
Zekanz bunu direkt yapmadan çıkıp gidiyor.
Şafak'ı öldürmem lazım. Şafak orada iyi güzel info var. Ben telefondan açtım dinledim abi. Yayından. Ne oldu ne bitti ona baktım. Şimdi. Oksijen verildi.
Kim öldü?
Selamünaleyküm.
Can öldü ve cesetin alakaysa ne hikmetse literary kardeşim buldu.
Pardon Lito.
Tamam abi. O zaman diğer infolarla birleştirip suçlayabiliyor muyuz?
Ama bir dakika, bir adam bir konuşsun.
Ben bilmiyorum.
Konuş bir.
Gerçekten koronayım biliyorsunuz. Onunla ilgilenmeye gittim.
Kanka gidip sümkürünce korona geçiyor mu abi? Bu ne ya?
Abi çok doldu gerçekten. Olunca anlarsınız. Şimdi şöyle bir şey var abi.
<laughs> Olmayalım abi. Olmayalım. Evet korona.
Olmayalım kanka.
Koronalı adamla oynuyoruz abi. Canım sıkıldı şu an.
Süre geçiyor süre.
Neyse.
Hadi hadi.
Şöyle bir şey var abi. Emir sağ tarafa doğru gidiyordu. Benzinliğe doğru gidiyordu. O sıra elektriğe doğru gittim. Orada zaten beni claimleyecektir diye düşünüyorum. Ama geçti, görmedi bu arada olayı. Ömer Can'ı öldürdü elektrikteyken. Ben de direkt anında reporta bastım bu arada, o kadar.
Tamam şimdi benim infom var. Benim
Sen şey mi diyorsun?
Karşı Ömer'in
karşıya karşılaştığımız
Abi anlatıyorum.
Ömer'in
Biz zaten Barış abi olsun, Şafak falan sen de vardın değil mi kanka elektrik odasında?
Ben geldim gittim.
Evet, Barış abi falan da vardı. Herkes gitti. Ben tek kaldım. Benim orada 3 tane görevim vardı. Görevimi yaptım. Tam çıkıyorum. Can'ın cesedi yere düştü. Oradan da Lito geçti. Tam reporta basacaktım. Lito reporta bastı. Yani beni suçladı direkt haliyle.
Kardeşim,
Ya direkt literary katil abi.
Abi oy vermeden direkt bitir yani bir tane imposter'ı eletiyorum.
Okey.
Hazır mısınız?
Ben Ömer'e verdim.
Şimdi ilk senaryoyu hatırlıyor musunuz? Hatırlatayım mı?
Evet.
Bir dakika şey bu yoktu. Lito yoktu. Lito bak şimdi Mami öldürüldü ve biz cesedin nerede olduğunu bilmiyorduk ya. Şimdi sana burada bir savunma şansı veriyorum kendine ama ben sana oyumu atacağım, onu da söyleyeyim.
Evet.
Şimdi ilk olay şu. Bu kill alındığında ve sen emergency'ye bastığında sen reaktör yani Med Bay tarafından geliyordun.
Hı.
Ama sen hariç herkes navigasyonun altındaydı. Ve kill orada alınmamıştı. Herkes.
Burada bir tek açıkta kimsenin görmediği sen kalıyordun ve sen emergency'ye bastığında hem ceset yok oldu hem de sen, yani biz zaten görmedik cesedi. Hepimiz aynı yerde <laughs> olduğumuz için. Buradaki first focus sen kaldın. İkincisi, sen şimdi Ömer'e blame atıyorsun. Gördün mü gözünün öldürdüğünü?
Evet, öldürdü.
Tamam Ömer, sen onun gözünü öldürdüğünü
Ya böyle bıçağı sapladığını görmedim. Ceset yere düşerken Lito elektriğe doğru giriyordu.
Ama sen literary
yani, gördüm yani %100 literary.
Şunu söyleyeceğim bu arada. Eğer ki deminki tur bu şekilde konuşmalar olduysa Ömer de benim blame'leneceğimi düşündüğü için direkt benim gözümün önünde.
Ama biz Ömer'i de gördük.
Beni çok temize çıkardım yani.
Hayır, diğer impostor olabilir. Diğer impostor olabilir.
Lan oğlum Lito'ya basamadım ben.
Abi.
Bastım mı? Ben hangi rengim?
Adam hem korona hem de anasını satıyor. As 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 as. Ayıp lan.
Hadi bakayım.
Uzaya da bulaştırdı ha.
Bak. Tırnağımı keseceğim ve o bak kimseyi kill aldırtmayacağım.
Bak bu gitti.
Garen diğer şüpheli değil mi?
Evet. Emir de kesin imp ya.
Bekle. Bak ne yapıyor? Park ediyorum buraya ve oyunu izliyorum.
Emir üstte.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bu oyuna ilk başladığımızda
Mikrofonu açık,
mikrofonu. Sus bir sus. Size diyorum zaten.
Pardon.
Ölürsen bu, ölürsen bu diyorduk.
Bir şey değişmedi ki koyayım. Adam diyor ki koronayın beni asmayın.
Kill arayacağız. Burada kim var? Aşağı. Şey, elektrikler kapalı.
Emir bana mı geliyor? Oğlum utan koyayım, utan. Utan. Her yerde de öyle adam kesilmez. Geri zekalı piç. Bak. Bak sana net bir şey söyleyeyim mi? Elim tırnak makası istedim. Biliyorsunuz evden uzağım. İlkinde tırnak makası istedim. Dedim bakın yayına da videoya da her yere söylüyorum. Dedim kamera odasına çekiyorum ve dedim oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Tırnağımı keserek oyun kazanacağız. Kamerayı açtım. Ya bir imposter düşünün ki yavşak ya. Bak bir imposter düşünün ki kendisine saygısı yok. Bir imposter düşünün ki gerçekten çok doğru bir cevap verdi ama biraz daha şey yapmak istiyorum, övmek istiyorum. Bir imposter düşünün ki bu hayatta yani tek yaptığı şey nefes almak ya. 200 bin abone olunca yüzümü göstereceğim falan demek. Ve kamerayı bile demeden adamı direkt killedi. Bu ne biliyor musun? Alkolü içersin 300 promil olacak şekilde inatla polisin oradan hızla geçersin. Yani seni durdurmayacaksa biri durduracak ama basıp gidiyor bir de utanmadan. Plakasını almıyormuşum gibi. Ben plakanı aldım. Bak as ona Ömer'e veriyor.
Yapabilir miyim abi yoksa
Bu utanmazın üzerine bak yani kamerayı gördün açık olduğunu ama gene de diyorsun ki savunma yapabilir miyim? Tamam abi yap, merak ettim.
Yargısız infaz yapmak istiyorsan sen bilirsin.
Kamerayı açtım. Senin orada adamı bıçakladığını gördüm. Kamera odasının üstünde Met Bey'den kamera odasına giderken. Çok doğru bunlar. Bu yargısız infaz değil.
Yalan söylüyorsan
Abi,
tırnağımı kesiyordum. Tırnak keserken adam kesemedim daha.
İddianı çürütecek.
Evet.
Abi şimdi şöyle bir senaryoda sen diyorsun ki bana kamerayı açık olduğu halde öldürüyorsun.
Evet.
Yani salak olmadığı sürece abi o impostor.
Evet.
Yani Kaan
Ama bil bakalım burada ne var? Sen salaksın. <laughs>
Abi doğru, ona bir şey demiyorum ama şöyle bir şey
Barış abi bir şey soracağım.
Evet.
Cesedi nerede öldürdü?
Direkt bu security, Med Bay'den security'ye dönen o köşecik var ya. O Makinaların olduğu
Abi bir dakika.
Tamam.
yerde.
Şöyle bir şey olsa peki. Atıyorum, Sen impostorsun abi.
Nasıl bir şey?
Arkadaşın da impostor. Öldürdü. Impostor bu arada onun doğrusu. Bak yukarıda
Özür dilerim, özür dilerim.
Doğru.
Tamam.
Doğru dedi bu arada.
Teşekkür ederim abi. Ne demek? Ne demek? Şöyle bir şey var. Eğer ki abi sen mesela impostorsun. <laughs> İmpostor diyor abi, neyse anladınız ya. İmsin işte.
Evet.
Arkadaşın deyip bana suç atıyorsun abi belki. Nereden bileceğiz? Ben bilmiyorum yani.
Oğlum arkadaş yok. Kestik ya. Alsın şu Emir'i ya.
Abi bilmiyorum ben.
Emir yani
Kesin imposter ya.
Ya.
demeyecek woozie vardı ya hani bir kitap yazdı böyle bir defans yaptı. Yemin ediyorum.
Ben vallahi Emir'in olduğunu inandım.
Ben hikayeni beğendim abi. Benim diyeceklerim bu kadar.
Asar mısınız şunu?
Ben ikna oldum. Eğer Emir değilse Barış abiyi asarız. Barış abi bir kill alsa bile her türlü oyun bizde.
Tamam, ben o zaman Barış'a veriyorum.
O değilse bunu asarız. O değilse onu
Ozancım yani Woozie'cim tamam kardeşim. Bak bak bir de utanmadan abi utanmadan demiyorum bir de şey diyor.
Emir kendine ver lan.
Bak bak bir yani salak olması lazım diyor kamera açıkken.
Emir bir tek sana verdi.
Kamera açıkken adam öldürmesi salak olması lazım. Ya bak ben bir şey demedim ha. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Salak seni ya, bir de Kaan diye mal.
Oğlum bir de utanmadan niye kendine salaklık basıyorsun ya?
Abi ben
O ha sen Şafak'ı mı kestin?
Beni
Evet.
Tamam abi net belli. Kamera önünde neden kestiği belli yani. Şafak da sol odaya gittiydi ha. Karşımıza gittiydi.
Abi Şafak şey dedi. Ölürsen video biter çekiyorum, öldür beni. <laughs>